Mert. Hadi çık, hadi çık, hadi çık.
1, 2, 3.
Aa bak ağacın hep buralarında bir şeyler var. Sen bunları gördün mü? Bak beyaz beyaz. Gördün mü? Senin elinin yanındalar hep. Beyaz beyaz. Burada sarı var.
Aa!
Buralarda da sarılar var.
Anne!
Aa, ne acayip şeyler.
Anne!
Hem de çok var efendim.
Anne, onlar ağaç sıkısına benziyor.
Ama onlar çam ağacında olur. Bunda olmaz ki.
Çam ağacında mı?
Bu çam ağacı değil ki oğlum. Oo, ne kadar çok var.
Anne, bir tanesi benim koluma yapışmış.
Aha, Mert'in koluna yapıştı. Hadi çıkıyor muydun sen en son?
Sıkıyordum ama bunlar savaştığı için çıkamadım.
Nasıl çıkıyordun?
Bak kayıyorum.
Aa, öyle mi?
Kayayım.
Hadi gel diğerine çık.
Ona daha güzel mi çıkıyorum?
Evet, ona daha güzel çıkıyorsun.
Tamam.
Gel bakalım.
Bunlar kedi gibi tırmanıyorum değil mi?
Kedi gibi mi?
Evet.
Tırman da bakayım hadi, kedi gibi mi tırmanıyorsun? Bakayım. Aha. Küçük kedi seni. Aha, tırmanıyor, tırmanıyor. Tırmanamıyor ki. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Mert?
Anne gel.
Mert bir şey gördü. Ne gördün? Ya böceklere bak.
Anne dağılmışlar değil mi anne?
Kırmızı kırmızı. Evet. Oo, her yerde var.
Bir sürü böcek gelmiş.
Ay, ağacın her yerinde böcek var. Oo, yerde de var.
Boy.
Mert, bunlar nasıl gelmişler buraya?
Bilmiyorum anne.
Hepsi toplanmış. Bence parti veriyorlar. Cıstık cıstık yapıyorlar. Olabilir mi? Bakayım.
Olabilir.
Çok var.
Bir tane var değil mi anne?
Evet, çok böcek var.
Bu ne arkadaş?
Bu ne ya? Hepsi de bizim ağacımıza gelmiş. Hadi çık bakayım, sen çık.
Ben çıkmayı tırmanıyordum değil mi?
Evet, sen tırmanıyordun en son. Çık bakayım.
Bu böcekleri basmayacağım.
Böcüklere basma. Böcükler öcük olur yoksa Mert. <laughs>
Hayır.
Mert. Ne haber?
İyi.
Hani çıkamadın sen ya.
Çıkacaktım.
Mert.
Efendim.
Şaka. <laughs> Mert, Mert, Mert.
Efendim.
Şaka.
<laughs> Niye şaka yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ha, düşecek düşecek.
Hayır.
Mert.
Düşmedim.
Mert.
Efendim.
Bir şey göstereceğim sana.
Ne?
Ağacın yukarısına bak. Yukarıda ne var?
Ne?
Bak kocaman bir örümcek var yukarıda.
Oy!
Gördün mü?
Ben tırmanıyordum ama o gelmiş.
Evet, kocaman bir örümcek gelmiş oraya.
O ağzıyla tırmanmış.
Evet, kendisi de tırmanabilir. Bakalım.
Anne kaçalım.
Orada orada. Bence böcekleri yemeye gelmiştir. Olabilir mi?
Olabilir.
Bak orada çok böcek var. Onların hepsini yesin bence.
Hediyelerimi benim. Ben. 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 Zilimi açın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı.